Evet gençler, geldik yüz yirmi dörde. Dinleme, izleme, beceri, öz değerlendirme ölçeği arkadaşlar. Bunu da beraber yapalım. Belki yapmakta sıkıntı yaşayanlarınız olabilir diye. Yapalım mı? Hadi bakalım başlayalım. Tabii yorum yazıp abone olup videomu beğenmenizi, tek yapacağınız şey, benim için yapacağınız iyilik o arkadaşlar. Öyle yaparsanız videolar üste çıkar. Ben de sizlerin bütün ödevlerini yapmaya başlayacağım. Sosyal fene de başlarım bu gidişle eğer takip etmeyi devam ederseniz. Şimdi ölçütlerimiz var. Dikkat dağıtıcı davranışlardan kaçındım. Hmm, dinleme izleme yaparken evet diyeceğiz biz buna tabii ki arkadaşlar. Hepsine rahatlıkla evet diyebiliriz. Anlamadığım bölümleri not aldım. Evet, izleyeceğim film içeriğine yönelik tahminde bulundun mu? Evet. Tiyatroda olay, kişi, yer, zaman, ilgi çözümlemeleri yaptım. Kısmen diyelim buna. Kısmen diyelim. Siz hepsine evet diyebilirsiniz. Peki dinleme izleme becerisi konusunda geliştirmek istediğim becerilerimiz neler olabilir? Ben şunu yazdım. Üç tane yazdım arkadaşlar. Dinlediğim veya izlediğim içeriklerin ana fikrini daha hızlı belirleme. Evet, bunu geliştirmek isterim mesela. B. İki. Not alma becerimi geliştirerek daha düzenli ve anlaşılır notlar tutma. Evet, dinleme ve izleme yaparken iyi not tutmayı herkes ister. Üç. Kelime haznemi arttırarak bilmediğim kelimeleri daha koya, kolay anlamlandırma. Evet, bu üçünü isterim. Ha, ben bunları biliyorum tabii. Bilmediğim zaman sizin yerinize düşünerek, kendimi empati kurarak, kendimi sizin yerinize koyarak, sizin gözünüzle, sizin aklınızla düşünerek bunları yazdım arkadaşlar. Geliştirmek istediğiniz bölümler, alanlar bunlar olabilir. Şimdi geçelim bir sonraki konuşma becerisi öz değerlendirme ölçeği. Bunlara da hepsine rahatlıkla, değil mi? Evet diyebiliriz. Hepsine evet diyebiliriz. Sesimi herkesin duyabileceği şekilde ayarladım. E bunu yapmak zorundayız konuşma sırasında. Temada öğrendiğim kelime kelime gruplarında konuşmam bağlamında uygun şekilde kullandım. Buna kısmen diyelim mi? Evet, kısmen diyelim. Herkes bunu rahatlıkla beceremez sevgili gençler. Baş, el, kol hareketleri, bunu rahatlıkla herkes becerebilir. Pardon, şu baş kol hareketleri temada öğrendiğim. Arkadaşlarıma soru sormasına izin verdim. Ya yanlış yapmışım. Kısmen dedik, şu tamamen olacak. Özür, özür, özür. Arkadaşlarıma sor. Tabii ki buna izin vereceğiz. Şimdi temada kullanacağımız kelimeleri buna kısmen diyoruz. Baş, el, kol hareketleri. Evet, herkes bunu rahatlıkla yapabilir. Yüz ifadeleri, şaşırma, kızgınlık, mutluluk. Evet, bunu herkes yapabilir. Jest ve mimikleri herkes dikkatlice kullanmalı ki ben ders anlatırken bunları çok kullanıyorum. Bunlar konuşma sırasında dikkat çekmek için çok etkilidir sevgili arkadaşlar. Peki geliştirmek istediğim becerilerim. Ben burada altı yedi tane yazdım. Siz üçünü, istediğiniz üçünü yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere okuyayım bunları. Kendimi daha açık, anlaşılır, akıcı bir şekilde ifade etmek.
Konuşma sırasında uygun beden dili, şu çok önemli benim için arkadaşlar. Şu altını çizdiğim satır var ya, şunun devamı jest ve mimik kullanmak bir konuşma sırasında olmaz ise olmazıdır. Bu çok önemli. Konu dışına çıkmadan düşüncelerimi düzenli bir sırayla ifade etmek, farklı görüşlere saygılı şekilde cevap verip, evet bu da çok önemli. Bir konuşma sırasında herkes her şeyi konuşabilir. Hiç beklemediğiniz bir soru, bir konuşma, bir eleştiri gelebilir. Bunlara saygılı bir şekilde cevap verip etkili bir dinleyici olmak çok önemlidir. Çünkü konuşma yaptığınız yerde herkes sizinle aynı fikirde olmayabilir. Kelime dağarcığımı geliştirmek, evet, eğer kelime dağarcığın dar ise zaten doğru dürüst konuşamaz. Aynı kelimeleri, aynı cümleleri tekrar eder durursun. Konuşmanı hiç kimse beğenmez, sıkıcı hale gelir. Bu üçü, altını çizdiğim üçü çok ama çok önemli. Konuşma sırasında heyecanımı, gerginliğimi kontrol etmek, ses tonumu duruma göre ayarlayarak etkili vurgu ve tonlamalarda bulunmak, bu da çok önemli. Şu dördünden üçünü yaz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Dördü de çok önemli. Siz üçünü orada üç tane yer olduğu için üç tane, dört tane de yazabilirsiniz. Öğretmeniniz artı puan verecektir. Evet, bu yedi tane fikirden üçünü siz be- beğenip yazıyorsunuz. Ben geçiyorum yüz yirmi beşe. yüz yirmi beşinci sayfa sevgili gençler. Ha, inanmıyorsanız şöyle üstüne tıklayayım. yüz yirmi beşinci sayfa burası. Yazma beceri öz değerlendirme ölçeği var burada sevgili arkadaşlar. Evet, öz değerlendirme, yazma becerisi konusunda ne kadar becerikliyiz? Tema sürecinde öğrendiğim yeni kelimeleri kullandım. Tabii ki bunları yapacağız arkadaşlar. Temada öğrendiğimiz kelimeleri, yazıya uygun geçiş ve bağlantılar, yazım ve noktalama işaretleri, serim bölümünü oluşturmak, yazımda olağanüstü kişi ve varlıklara yer vermek, vereceğiz ki ya, yazımız ilginç hale gelsin. Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili konuyu ele aldım. Evet, bunlar hepsine evet diyoruz. Peki geliştirmek istediğim becerilerim ne olabilir? Yazma konusunda hangi becerilerinizi geliştirmek istersiniz? Üç tane çok önemli alan seçtim. Dil bilgisi ve yazım kurallarını öğrenmeliyim dedim. Kelime dağarcığımı arttırmalıyım. Anlatım netliği ve akıcılık içeren yazılar yazmalıyım. Bu üçü olmazsa sevgili gençler herhangi bir yazınız ilgi çekmez ve siz bile okurken sıkılırsınız. Evet, bunların üçüne dikkat etmemiz gerekiyor. Sıra okuma becerisi öz değerlendirme ölçeğine geldik. Okuma becerisini ben bunların hepsine evet diyorum ama siz istediğiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazısına kısmen diyebilirsiniz, bazılarına hayır diyebilirsiniz. Ben evet dediğinizi varsayarak evet'i işaretliyorum. Siz istediğinizi işaretleyebilirsiniz. Peki konuşma becerimizi hangi alanlarda geliştirmeliyiz? Kelime dağarcığın yoksa zaten konuşamazsın. Kekeler durursun. Farklı türler okumalıyım.
Evet, farklı tür ne demek? Roman, hikaye, masal, deneme, makale. Farklı tür dediğim bunlardır arkadaşlar. Farklı türlerde yazılar okumalıyız. Okuma becerimizi geliştirmek için. Okuma hızımı arttırmalıyım. Evet, okuma hızı çok önemlidir. E, bir günde iki sayfa okur iseniz orada bir okuma yapmış olmanızın bir anlamı kalmaz. Ama bir günde yüz sayfa, yüz elli sayfa okumanız gerekiyor. Bunun için hızınızı arttırmanız. Ama hızınızı arttırırken de anlayacak şekilde okuyarak hızınızı arttırmanız gerekiyor. Anlamadan okumanın bir anlamı yoktur sevgili gençler. Evet, yüz yirmi beşinci sayfayı da bitirdik. Ben videomu yaptım. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.